Bak kanka, gül gibi arabamız var. Az çok bir şeyler de kazanıyoruz, satmayalım. Sonra pişman olacaksın. Niye beni durdurmadın diyeceksin.
Ya ömrümüzün sonuna kadar köfte satamayız. Bıktım soğan doğramaktan, sürekli ağlamaktan. Bir şekilde bir yerden doğru düzgün bir işe başlayana kadar yaptığımız geçici bir işti ve bitti.
Niye? Benim bilmediğim sağlam bir iş mi buldun yoksa?
Yapma Derya ya. Niye karşısın bu yapımcılık işini anlamıyorum ki. Bana güvenmediğini düşünüyorum artık. Hayır yani öyleyse başkasının değil ama senin bana güvenmemen çok üzer beni. O zaman bu işi yapmam.
Ya saçmalama kanka. Sana olan güvenimden hiçbir zaman şüphe duymadım. Seninle ne alakası var? Ben bizim yapacağımız müziğin insanların hoşuna gitmesinden şüpheliyim. Çünkü bizim kültüre yabancı bir tarz.
Ya o benim için o kadar da önemli değil. Yani sen bu işin içinde olmasan belki de... Yani ben de sana çok güveniyorum. İçinde bulunduğum bir işe her zaman gözü kapalı girerim.
Bu çok ağır bir sorumluluk ama.
Olsun. Ucunda ölüm yok ya.
Ha uşaklar! Bakın bizi pataklayan atıyor.
Vay. Vay be, şehir efsanesi olmuşsun da haberimiz yok. <laughs>
Lan şunu yanımızda dolaştırmayalım be. El aleme rezil ediyor bizi be. Patavatsız.
<laughs>
Hemen taş toplayalım abi.
Ay ne gereği var canım. Kafalarınız var ya.
Size taş kafa demek istiyor.
Bir sus be, bir sus be, bir sus, anladık herhalde.
Ya ne oluyor ya?
Bir dakika sakin ol ya, tamam.
Bu sefer sizden para alacağım, para, para alacağım.
Wow.
Hey lan! Sökülün lan paraları.
O ufacık şakaya günahını bile vermez insan be. Bak bak bak, şunun haline bak. Armut soyacak sanki. Ne oluyor lan? Ne oluyor ya?
Ay tamam tamam, kavga etmeyin.
Tamam.
Satıyoruz arabayı zaten. Yeni sahibinden para koparırsınız belki. Herkes bizim kadar sinirli olmaz değil mi ama?
Hiç.
Satıyor musunuz?
Sevgili Zeynep, günler öyle hızlı geçiyor ki anlatamam. Yapacak öyle çok şey var ki burada. Bir sürü yeni insanla tanıştım. İnsan kültürlü insan ne demek burada daha iyi anlıyor. Avrupalı genç insanlarla dolu burası. Hepsi de daha bu yaşta dünyayı görmüş. Her şeyden haberleri var. Biz de salak gibi kendimizi orada kültürlü falan sanıyorduk. Bambaşka bir dünya burası. Bu arada biliyorum kızacaksınız ama benim için özel olan biriyle de tanıştım. Müthiş yakışıklı.
Ilgın Hanım hemen yakışıklı bir sevgili bulmuş ha. Selçuk'un pabucu dama atıldı. Yoksa çoktan atılmıştı da biz mi fark edemedik?
Bundan Selçuk'a bahsedersen bu sefer öldürürüm seni. Çocuk daha yeni toparlandı zaten.
Aman bana ne canım. Selçuk saf saf beklesin işte Ilgın'ı.
Altına da bak. Motora bak motora. Ulan şuna bak. Sanki araba satın alayım.
Abi bir test drive yapmak istersen dolan şuralarda.
Çok söylüyorsun abi ya, o kadar etmez bu.
Tamam, son 500 milyon verin sizin olsun ya. Ne olacak, 3-5 araçtan çıkartırsınız. Bu son daha da inmem ha.
Tamam abi, bekleyin siz burada. Yarım saat abi. Biz gecikmeyeceğiz, hemen geleceğiz.
Tamam.
Şş, az gelin benden.
Tamam ya, o kadar hukukumuz da olsun artık yani. Bekleriz.
Alo baba.
Oğlum, nerede senin şu anket mağduru arkadaşların? Her şey hazır. Şahitleriyle bile görüştüm. Kendileri ortada yok. Hiç takip etmiyorlar bakıyorum.
Tamam baba ya, akşama söylerim. Bir kere de azarlamak için aramamış ol beni ya.
Akşama çok geç. Ben o kadar uğraşıyorum, davayı öne aldırıyorum. Mahkemeyi ayarlıyorum. Beyefendinin keyfini mi bekleyecekler? Ben kafama göre mi yazacağım bu ifadeleri?
Uf baba ya, akşam göreceğim nasılsa diye dedim. Tamam, arıyorum şimdi.
Tamam. Kanınız yavaş sizin. Biz gençliğimizde. Oh!
Selam.
Selam. Nereye kayboldun öyle pazar pazar erkenden?
Ne haber Cem? İyidir.
Köfteciliğe veda ettik kanka. Artık bir köfte arabamız yok.
Tanıdık birilerine satsaydınız.
Öyle.
2 gün sonra geri alırken kolaylık olur.
Merak etme Arzucuğum. Arabayı sattığımız parayı 2 tane aynısından alınır. O vaziyette yani.
Ya arabayı da sattığına göre durum ciddi.
Vallahi yapacak bir şey yok. Kafasına koydu bir kere.
Evet koydum abi. Sizi Türkiye'nin bir numaralı grubu yapacağım.
O zaman bence televizyondaki yarışmalara katılın. Orada şansınız var. Ama grup şeklinde almıyorlar galiba, değil mi?
Çok komik.
Derya, Tolga aradı. Yıldırım amca acilen ifadelerimizi almak için bizi bekliyormuş.
Sahibi de o mesele vardı. Hadi çıkalım çabuk, adaleti bekletmek olmaz.
Tabii. Anca Yıldırım amca gibi dürüst, adaletli bir insan sizin doldurduğunuz sahte anketlerin parasını alabilir zaten.
Hadi abi. Ne diyor bu ya? Sen bizim neler çektiğimizi biliyor musun onları doldurturken?
Ay, yarısını biz doldurduk, yarısını siz. Bak hala kolumuz ağrıyor, çok yorulduk evet.
Aslında haklısın. Beni uyandırdığın için sağ ol.
Ay yalan mı?
Yo gerçekten. Mehmet, ben gidip Yıldırım amcaya davadan vazgeçtiğimizi söyleyeceğim.
Dur beni bekle. Ya iş alacağız şimdi başımıza.
Hadi gel.
Derya, Yıldırım amca keser bizi. Şu işi halledeyim, gelip duman edeceğim seni.
Ne dedim ben şimdi ya?
Ne oluyor ya?
Hadi boş ver, biz de çıkıp dolaşalım biraz.
Hadi.
Neredesin ya? Meraktan öldüm. Aa bunlar ne? Yine mutfak eşyası almadın değil mi Mahmut?
Hayır Levrekçim. Azarlanacağım bile bile mutfak eşyası alır mıyım hiç? Bunlar boya.
Ay inanmıyorum. Evi mi boyayacağız?
Hayır Mine. Bunlarla çorba yapacağız. Evet Mine. Bütün İstanbul'u dolaştım. Bulunabilecek en ucuz boyaları aldım. Hem de senin istediğin renk. Açık kırmızı. Ne o, sevinmedim ya.
Sevinmez olur muyum canım? Çok sevindim. Ne bileyim öyle kaldım işte bir an.
Peki orada öyle durmaya devam edeceksin Devreğim. Hadi kıpırda biraz. Durmaya devam edersen seni de boyarım ona göre. <laughs>
Ben üstüme eski bir şeyler giyip hemen geliyorum. Sana da getireyim mi?
Ben önlüklerimden birini giyeceğim, getirme.
Tamam.
Tamam Deryacığım, anlıyorum. Peki söyler misin bana, o anketleri sizin doldurduğunuzu kim biliyor?
Hiç kimse. Mehmet'le ben. Bir de bizim çocuklar.
<laughs> Mehmet ağzı sıkı bir çocuktur. <laughs> Kendini ihbar etmez. <laughs> Sanmam yani.
Yıldırım amca mesele o değil. Sanki biz dürüstlük abidesiymişiz gibi gidip bizi dolandıran adama dava açmak çok ters. Adam bizi dolandırdı tamam. Ama biz de onu dolandırdık.
Ama adam bunu bilmiyor ki.
Ben biliyorum Mehmet. Kendimi bu kadar zaman uyutmuş olduğum için çok utanıyorum.
Canım, şahane bir savunma hazırlamıştım. Söke söke hem paranızı hem de tazminatı alacaksınız. Hem de benim için çok önemli bir dava. Çok anlamlı bir nedenle gündeme oturacağız. Şimdi her şeye kendi açınızdan bakmayın.
Gündeme oturacaksınız demek.
Bir sakıncası mı vardı küçük hanım?
Derya, bu işler böyle.
Yeter, kusacağım. Ben çıkıyorum. Bu ana kadar yaptıklarınız için teşekkürler Yıldırım amca. Davayı isterse Mehmet açabilir. Ama beni şahit falan çağırırsanız kendimiz doldurduk o anketleri zaten derim.
Ben de şey diyeyim Yıldırım amca, biraz deliliği üzerinde bulun.
Önemli değil oğlum. Çok eğleniyorsun bakıyorum.
Çok. Gençlerle takılmak ne kadar eğitici oluyor değil mi? Hadi ben hakim olayım. Bana yap konuşmanı. İçinde kalacak.
Ha, sen miydin?
Melisa nerede?
Melisa, Oğuz geldi.
Evde olduğumu nereden bildin?
Cem'i aradım.
Beni arayıp geleceğini haber vermen daha iyi olmaz mıydı?
Gelme demenden korktum.
Melisa, dün neden gittiğini anladım. Ve sana sevgilim olur musun demeye geldim. Yani ben senden çok hoşlanıyorum.
Anlıyorum Oğuz. Ama sen de anlamalısın ki kötü bir ilişkiden yeni çıktım.
Bunu da düşündüm ve seni kesinlikle anlıyorum. Yani dünden sonra kendini kötü hissetmeni istemiyorum.
Çok iyisin.
Benim acelem yok, tamam mı? Rahat ol, kasma kendini.
Benimle görüşmeyi kesmeyeceksin ama değil mi?
Daha tiyatroya gideceğiz. <laughs>
Oğuz iyi çocuktur Melisa. Zeki gibi seni süründürmez. Gel dersin gelir, git dersin gider. Değil mi Oğuzcum?
Sus ya.
Ne var? Gerçi biz Ilgın'a da çok anlattık Selçuk iyi çocuk diye ama fayda etmedi.
Lan, şimdi göstereceğim sana. Gel buraya. Gel buraya.
Kanada'da kendine yeni bir sevgili bulmuş bile. Kadın milletine güven olmaz.
Dur bir dakika ya. Nedir bu ılgın hikayesi? Ciddi miydin sen?
Radar Nine'nin adını değiştirmek lazım. Mesela Aziz Nine. Mesela Ulu Nine. Müstesna Nine. Ne bileyim ya, öyle bir şey işte.
Niye canım? Radar nine doğru işte. Kadın aç olduğumuzu radar gibi hissedip yemeği dayıyor önümüze abi. Tabii sevgilim de yapardı aslında ama nine atik davrandı. Değil mi benim güzelim?
Ya.
Yemekleri de çok iyi vallahi. Oğlum Radar Nine ile lokanta açsanıza.
Alo.
İyi akşamlar. Can Bey'le görüşebilir miyim?
Benim.
Bir arkadaşıma numaranızı bırakmışsınız Derya ile ilgili.
Evet, babası mısınız?
Hayır, ben anne tarafından akrabasıyım. Derya'nın durumunu biliyorum. Derya'yı aramak istedik ama babası bize numarasını vermedi. Daha sonra bulduk ama numara kullanım dışı. Annesi de çok aradı Derya'yı.
Kim acaba oğlum?
Ya biz de Derya'nın ailesini arıyorduk. Taşınmışlar. Yeni adreslerini, telefon numaralarını alabilir miyim? Ben de size Derya'nın numarasını vereyim.
İnanmıyorum ya, bulduk en sonunda ailesini tanıyan birini.
Bu görevimizin de başarıyla sonuna geliyoruz. Programımızda sırada ne var acaba? Ya ben şimdi boşluğa düşerim ya.
Hemen Derya'ya haber verelim.
Kesin hayır diyecek. Baksana o da kendi numarasını değiştiğini ailesine haber vermemiş.
Bir de bana adres bırakmadılar diye trip atıyor.
Bence onu ikna edebilecek bir tek kişi var. O da Mehmet.
Ne alaka abi?
Hiç sanmıyorum.
Bilmediğimiz bir durum mu var Zeynep?
Yok canım, ne olsun.
Selam ahali.
Oo.
Oo, Radar nine mi?
Radar nine. Peki ben soruyorum. Melisa mı?
He? Sabahtan beri ortalıkta yoksun da ondan şey ettim.
Melisa'ya sevgilim olup olmayacağını sordum.
Bu saate kadar harflere bölerek mi sordun? Yoksa kabul etsin diye iknaya mı çalıştın?
Kapatalım bu konuyu abicim.
Bir ilişkiden çıkmak da zor, girmek de zor değil mi Oğuzcuğum?
Lan. Senin kız Kanadalarda elden gidiyor. Sen hala oturmuş benimle uğraşıyorsun. Ama hak ediyorsun sen. Senin gibi... Neyse abi ya.
Yeni biriyle tanışmış. Ama tanışmışlar yani yalnızca. Bir şey değil.